Beklentimiz yok, daha kötüye gideceğimize eminim yani. Belli. Şimdiye kadar ne oldu ki bundan sonra ne olacak? Borç altından kurtulamıyoruz. Doğacak çocuklarımız bir sürü borçla doğacaklar.
Ama güven taze.
Güven taze yok. Ama Kılıçdaroğlu gelseydi durum değişik olacaktı. Aynı Atatürk gibi böyle ülke daha sakin, daha güzel olacaktı. Barış olacaktı, adalet olacaktı. Ama bunu kimse bilmiyor. Kılıçdaroğlu gibi bir insan Avrupa'ya layık insan ama burada bu memlekete başka insanlar yarayışlı olur.
Peki Kılıçdaroğlu
İstifa etmeli mi sizce?
Nasıl?
İstifa etmeli mi sizce?
Edecek. Yani artık bundan sonra belli zaten insanlar nereye gidecek. Bu memlekette doğru insanın yeri yok. Bu insan çalacaksın, hırsız olacaksın, haydut olacaksın ki yarınasın. Başka bir şey diyor musun? Hiç mutlu değilim. Hiç mutlu değiliz. Hiç mutlu değiliz.
Peki.